Bu dersimizde buton bir ve buton ikiyi kullanacağız. Buton bire bastığımız zaman sırasıyla her basışımızda önce kırmızı yanacak, bir daha basarsam sarı yanacak, bir daha basarsam yeşil yanacak ve bunlar sürekli yanmaya devam edecek sırasıyla. Buton ikiye bastığımda da hangisi yanıyorsa artık sistem tamamen kapanmış olacak. Bunun için beş tane jumper kablo kullanıyorum. üç tanesini lambalar için kullanıyorum, ledler için. Hemen kırmızı ledimin pinini geldim dijital sekiz nolu pinle eşleştirdim. Sarı lambamın pinini dokuz nolu dijital pinle eşleştiriyorum. Ve yeşil lambamın pinini de on nolu dijital pinle eşleştiriyorum. Evet, sekiz, dokuz ve on nolu dijital pinlere taktım. Butonlar içinde hemen buton bir ve buton ikinin bağlantılarını buluyorum. Buton birin bağlantısını iki nolu dijital pine takarak gerçekleştiriyorum. Buton üçün bağlantısında, pardon, buton ikinin bağlantısında e, dijital pinlerden üçe takarak gerçekleştiriyorum.
Karmaşık bir kod yazacağız. Biraz karmaşık olacak. Mutlaka Arduino'yu e, start up olduğunda kodunu kullanıyoruz. Ve sürekli lambalarım yansın istediğim için sürekli kodunu koyuyorum. Tabii ki e, ikinci düğmeye bastığımda lambalarım sönecek. Şimdi lambanın sönmesi en basit iş söndürmek. Şimdi sırayla yakmaya gelelim. Biz dedik ki buton bire bastığımda birinci basışımda kırmızı, ikinci basışımda sarı, üçüncü basışımda yeşil lambanın yanmasını istiyorum. Burada bir kere iki şartım var. Bilgisayar şu ikisine bakması lazım. Bir, düğmeye basıldı mı? İki, kaçıncı kere basıyorum? Şimdi ben burada düğmeye basıp basılmadığını, düğmeyi takmış olduğum pinin bir ya da sıfır olduğunu bakarak algılayabilirim. Peki bunu nasıl saydıracağım? Değişkenlerden hemen bir değişken oluşturuyorum. Say diyorum değişkene. Evet. Mutlaka Arduino'yu ilk başlattığımda say değişkenim sıfır olsun. Burada bir şartım var. Şart olduğunda mutlaka eğer ise kodlarını kullanıyorum. İlk şartım şu. Yani birinci kere bastığında, yani birinci kere hem düğmeye basmış olacak hem de say sayısı sıfır olacak. Diyorum ki operatörlerden iki şart olduğu için eğer isenin içerisine ve kodu koyuyorum. Bu ve bu olacak. Öncelikle şartım ne? Say değeri Pardon, yanlış oldu. Operatörlerden alıyorum. Eşittir kodunu. Değişkenlerden diyorum ki say değeri sıfır ve hemen Arduino kodlarıma geliyorum. Butonu buton e, pin ikiye takmıştım. Diyorum ki operatörlerden yine eşittir'i alıyorum. Arduino Uno'ya geldim. Dijital pin iki eşittir bir. Bu iki şart varsa, yani hem düğmem basılı hem de say değeri sıfır ise benim kırmızı renkli lambam yanacak. Yani sekiz nolu pinim high olacak. Ve diğerleri dokuz ve on nolu pinlerim low olacak. Evet, bu kadar basit. Şimdi burada şunu demiş olduk. İlk bastığımda kırmızıyı yak demiş olduk. Hemen burada geliyorum değişkenler kısmından say değerini, say değişkenini bir yap diyorum. Ve olana kadar bekle. Yani kırmızı ben şu şartlar olana kadar beklesin istiyorum. Hangi şartlar olana kadar bekleyecek? İki şart olana kadar. Ne bu iki şart? Hatta şunu şuradan kopyalayalım. Hemen aldık, içine koyduk. Say bir ve dijital pin iki bir olana kadar. Yani hem düğmem basılı hem de say bir bir olana kadar bekleyecek. Hemen bunu kopyalıyorum. Sürekli içinde tutmaya mutlaka dikkat ediyorum. Say bir, bir ve pin iki bire eşitse bu sefer ikinci kere basmışım demek ki düğmeye, hemen sekiz nolu pini kapat, dokuz nolu pini aç ve sayı da iki yap diyorum. Say iki ve pin de pin iki de bir olana kadar, yani düğme basılı olana kadar yine bekle diyorum. Hemen üçüncü kere bu işlemi tekrar ettiriyorum. Ne diyorum? Say iki, say iki olana kadar pin iki de bir olan olduysa eğer bu sefer dokuz nolu pinimizi de kapat, on nolu pinimizi aç diyorum. Bu sefer sayı tekrardan başa almasını istediğim için, baştan saymasını istediğim için sayı sıfır yap diyorum. Say sıfır ve e, pin iki bir olana kadar yine beklesin istiyorum. Bu şekilde lambalarımızı her basışımızda farklı bir lamba yanacak şekilde sırayla yakmış olduk. E, diğer bir şartımız neydi? Buton ikiye basınca bütün lambaların sönmesi. Yine şart olduğu için mutlaka E R S kodunu alıyorum. E R S kodunu geldim, ekledim. Şartım düğmeye basılı olması. Yani düğmenin pininin bir olması. Basıldığı algılanıyorsa bir, değilse sıfır.
Evet, bunu da bu buton ikiyi üç nolu pine takmıştım. Geldim dijital pin üç bire eşit ise diyorum. O zaman bütün lambaları sekizdeki, dokuzdaki ve ondaki bütün lambaları low yap diyorum. sekiz, dokuz ve on. Bunları low olacak şekilde değiştiriyorum. Daha sonra da upload code diyorum.